Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu akşam ilgi çekeceğini umduğum bir konuyla karşınızdayım. İsrail ve Güney Afrika Cumhuriyeti arasındaki ilişkileri şöyle bir masaya yatıracağız. Bilindiği üzere geçen yılın Ekim ayında Hamas İsrail'e karşı saldırılar başlattıktan sonra İsrail Gazze şeridinde büyük bir katliama neden olmuştu. 40 binin üzerinde ve çoğu bunların kadın ve çocuk oluşturuyor ne yazık ki. Burada birçok insan yaşamını yitirmişti. Güney Afrika Cumhuriyeti de İsrail'in bu eylemlerine karşın uluslararası hukuku harekete geçirici bir takım politikalar gütmüştü. Güney Afrika Cumhuriyeti sadece kıta ülkelerini değil, aralarında Mısır ve Türkiye'nin de bulunduğu önemli İsrail karşıtı cepheyi oluşturan önemli ülkeleri ardı sıra sürüklemişti. Güney Afrika Cumhuriyeti sadece Uluslararası Adalet Divanı değil ki Uluslararası Adalet Divanı bildiğiniz üzere Birleşmiş Milletler'in önemli yargı organıdır ve önemli advisory opinion dediğimiz istişari tavsiye ya da nasıl adlandırırsanız danışma görüşlerini yayımlar. Bağlayıcı olmasa da bir ülkenin imajını zedeleyici ve imajına etki eden danışma görüşleri yayımlar biliyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı. Güney Afrika Cumhuriyeti sadece Uluslararası Adalet Divanı'nı değil, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni de harekete geçirici önemli eylemlerde bulunmuştu. İsrail-Hamas çatışmasından sonra İsrail'in orantısız güç kullanmasını istinaden Gazze'lere yönelik. Peki bu biliyorsunuz liderlik ederek uluslararası hukuki mercileri harekete geçiren Güney Afrika Cumhuriyeti ile İsrail arasındaki ilişkiler nasıl seyretti? Apartheid rejim dahil Soğuk Savaş boyunca Güney Afrika'daki ırkçı rejimle İsrail arasındaki ilişkiler temkinli ve mesafeli yürüse de çoğu zaman Soğuk Savaş boyunca İsrail Güney Afrika Cumhuriyeti ile özellikle istihbari ve teknolojik anlamda ilişkilerini hep önemsemiş ve geliştirmeye çalışmıştır. Hatta İsrail yönetimi Amerikan yönetimini de karşısına alarak Güney Afrika Cumhuriyeti ile ilişkilerini geliştirme taraftarı olmuştur. Keza Güney Afrika'da da azımsanmayacak derecede bir Yahudi cemaati, Yahudi varlığının diasporasının da olduğunu ekleyelim. Güney Afrika Cumhuriyeti her zaman Nelson Mandela öncesi ve sonrasında da her zaman İsrail için önemli, önemli bir aktördü. Güney Afrika Cumhuriyeti özellikle Nelson Mandela ve arkadaşlarının Güney Afrika'daki siyasi ve toplumsal etkisi arttıktan sonra biliyorsunuz Mandela ve arkadaşları hem Amerika'yı hem de İsrail'i emperyal güç olarak görüyorlardı ve mazlum üçüncü dünyaya kendilerini daha yakın görebilmek adına İsrail'le ilişkileri daha temkinli ve mesafeli yürütmeye başladılar. Ancak dediğim gibi İsrail için biliyorsunuz çok özel ülkeler vardır. Etiyopya, Kenya, Uganda gibi Malawi aynı şekilde, Nijerya şu an aklıma gelenler İsrail'in bölgedeki istihbari ve diplomatik gücünü perçinleştirecek ülkeler, Doğu Afrika ülkeleri özellikle ağırlıklıdır ve Güney Afrika'da da pat diye böyle ilişkileri birdenbire koparmak istememiştir. Her ne kadar işte buradaki apartheid rejim çökse de ilişkiler istenildiği kadar olmasa da. Ve biliyorsunuz İsrail Güney Afrika Cumhuriyeti'nin şu anki mevcut yönetimiyle Netanyahu arasında önemli çetrefilli bir süreç var ve uluslararası hukuk yönünden İsrail Netanyahu hükümetini kuşatıcı eylemlerine sert tepki veriyor ama çokça ciddiye almıyor Güney Afrika Cumhuriyeti'ni. Çünkü Güney Afrika Cumhuriyeti biliyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni her ne kadar İsrail'e karşı harekete geçirse de Netanyahu hükümetinin Güney Afrika Cumhuriyeti'ni ciddiye almamasının temel nedenlerinden biri, hatırlayın lütfen 2015'te bu biliyorsunuz Sudan devrik lideri Ömer el-Beşir'in Darfur'da yüz binlerce insanın katliamından suçlanan Ömer el-Beşir'i Uluslararası Ceza Mahkemesi yakalama, tutuklama kararı vermesine rağmen Güney Afrika Cumhuriyeti el-Beşir'i ağırlamıştı resmi ziyaretle ve tutuklamamıştı. O yüzden İsrail o günleri hatırlattı Güney Afrika Cumhuriyeti'ne. İyi de siz şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni bize karşı harekete geçiriyorsunuz ama Ömer el-Beşir'i bizzat kendiniz ağırladınız UCM'nin kararına ve tepkisine rağmen. O yüzden yani el-Beşir'e böyle davranıyorsunuz, bize farklı davranıyorsunuz. Burada bir tutarsızlık sezdi İsrail Netanyahu yönetimi. O yüzden şu anda ilişkiler çok böyle çetrefilli, zikzaklı gittiğini ifade edelim. Hemen şu kitaptan başlayalım. 1976 baskısı İsrail ve Güney Afrika, konuya ilgi duyanlar, çünkü çok sıcak bir konu bu. Oradaki işte Yahudi cemaatinin varlığı, Soğuk Savaş sırası ve sonrasında ve 2000'li yıllardan bugüne süregelen bu Tel Aviv'le özellikle Cape Town, Pretoria arasındaki ilişkileri şöyle bir yakın geçmişte değerlendirmek isteyen, okumak isteyen sevgili arkadaşlarımız için güzel bir öneri olabilir. İki yazarlı şu şekilde gösterelim sevgili arkadaşlar. Bence oldukça da yazın şey yapmıştım bunu. Oldukça yararlandım bu güzel eserden. Spesifik olarak İsrail ve Güney Afrika ilişkilerine odaklanıyor. Özellikle Soğuk Savaş ağırlıklı ve bölgede Güney Afrika ekseninde nasıl Yahudi cemaati diasporası oluşmuş, apartheid rejimle İsrail'in ilk etkileşimi nasılmış, ilişkileri özel ve gizli ve az önce söylediğim gibi Amerika'yı da karşısına alan bir politika izlemişti Soğuk Savaş boyunca İsrail Güney Afrika'ya karşı, Güney Afrika Cumhuriyeti'ne karşı. Diğeri geçiş aşamasındaki Güney Afrika 1966 baskılı önemli bir Eser daha gösteriyorum sizlere sevgili arkadaşlar. Konuya ilgi duyan değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim için şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi enfes, enfes. Ayrıca heyecanlanıyorum bunları size tanıttığım için. Biliyorsunuz anne babalarımızın döneminde bu ülke Zaire olarak adlandırıldı. Daha sonra bugünkü adıyla Demokratik Kongo Cumhuriyeti olarak adlandırılan Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin yaşadığı iç savaşta da maalesef Güney Afrika diğer çevre ülkeler, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin periferisinde yer alan işte Uganda, Burundi, Ruanda gibi ülkelerin her ne kadar payı varsa, etkisi varsa Güney Afrika Cumhuriyeti'nin de o derece etkisi vardı. Dolaylı yönden de Güney Afrika Cumhuriyeti'nin dış politikası ve çevre, sınır ve yakın komşularına ilişkin politikalarını merak eden sevgili arkadaşlarımız için de enfes bir eser. İddia ediyorum ilk kez bu eseri görüyorsunuz. Buyurun efendim. Şöyle gösterelim birazdan. Hoppa, şöyle yakınlaştırdım. Buyursunlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Hemen şöyle gösterelim. Kitap hakkındaki arkadaki yorumları görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şöyle. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin de etki alanında olduğu ve etki ettiği önemli bir iç savaştı biliyorsunuz. Hala bu tehlike devam ediyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti tümüyle stabil bir ülke haline gelmedi. Bölgede MONUSCO, Birleşmiş Milletler'e ait barış gücü var biliyorsunuz ve Türkiye'nin de yakından ilgilendiği ve Birleşmiş Milletler tarihinin en çok para akıtılan ve çok önemli bir şeyi. Mavi bereli askerler diyoruz ya, Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri. Neden? Bölgede altın var, elmas var, kahve, kakao, müthiş yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin olduğu Kongo havzasından bahsediyoruz. Belçika'nın 200 yıla aşkın süredir, düşünün, kendinden 10 kat büyük bir bölgeyi biliyorsunuz sömürmüştü, Kongo havzasını. O yüzden Demokratik Kongo Cumhuriyeti bizim için son derece önemli. Bazı arkadaşlarımız Demokratik Kongo Cumhuriyeti ayrı, yukarıda bir de Kongo Cumhuriyeti var, o da ayrı. Hemen onun yukarısında da Orta Afrika Cumhuriyeti var. Bu üçü birbirine sürekli karıştırılıyor. Diğeri Instagram hesabımda ve bugün de kısa short bir video atmıştım. Afrika ve İsrail. Çok seviyorum bu eseri. PDF'ini bulabilirseniz ya da üniversite veri taban ortamlarında bulursanız bilişim ağından da bu esere ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen basım yılını da sizle paylaşalım. İsrail'de doktora tezim sırasında bu kitabı ben almıştım. 1989 mu? Bakalım gerçekten öyleymiş mi? Evet, 89 baskılı bu değerli eser Afrika ve İsrail. Efendim diğeri Uluslararası İlişkiler Etiği. Şimdi biliyorsunuz 40 bini aşkın insan katledildi Gazze şeridinde, inanılmaz korkunç uluslararası hukukun ayaklar altına alındığı bir süreci yaşadık geçen Ekim'den bu yana biz. Her ülkenin, ben hep öğrencilerime, Dışişleri Bakanlığı'na hazırladığım sevgili diplomat adayı öğrencilerime de bu konunun altını çiziyorum. Ayrıca özenerek, önem vererek anlatırım. Arkadaşlar, her ülkenin uluslararası ilişkiler ve uluslararası hukukta belirli bir ahlaki itibarı vardır. Uluslararası ilişkilerde etik ve ahlaki duruş, bir ülkenin ahlaki itibarı ve ahlaki duruşu son derece önemlidir. Bununla ilgili hangi okumalar yapmalıyız? Buyurun, bu değerli eser sizin için gerçekten önemli olur diye düşünüyorum. Uluslararası İlişkiler Etiği derlenen ve bu redakte edilen bir eser, editörlü bir eser, Nika yayınlarından çıkan güzel bir eser. Eğer uluslararası ilişkilerin etiği, uluslararası hukuk, silahlı çatışmalar hukuku ile ilgileniyorsanız ki Güney Afrika Cumhuriyeti, Uluslararası Adalet Divanı, Uluslararası Ceza Mahkemesi derken ben size birkaç akademik ve bilimsel kitap tanıtırken mutlaka o kitaplar birbirlerini tamamlayıcı nitelikte olur ve bu da bu şekilde Türkçe güzel bir kaynak olarak bilgilerinize sunmak istedim. Toplamda 3, 5, 5 eseri de size tanıtmışım. Umarım faydalı olur sevgili arkadaşlar. Konunun bir de diğer tarafını açalım. Neden hani Güney Afrika Cumhuriyeti niye özellikle, yani neden Müslüman ülkeler değil de Güney Afrika Cumhuriyeti özellikle perde önündeydi? İsrail'e karşı uluslararası mercileri, uluslararası hukuk mercilerini, kurumlarını harekete geçirici eylemde hep ön saftaydı. Bunun belirli bir tarihi arka planında olduğunu size tekrar anımsatmak istedim ve bu değerli akademik ve bilimsel eserleri de sunmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hadi gelin kalanımızın sloganıyla bitirelim diyeceğim ama öncesinde bir şey dilemek istiyorum. Sadece Orta Doğu'da değil, dünyanın birçok coğrafyasında kadınların ve çocukların ölmediği, savaş çığırtkanlıklarının ve çılgınlıkların yapılmadığı, 20. yüzyılın o aklını yitirmiş aşırılıklar çağını tekrar yaşamayacağımız bir 21. yüzyıl olsun. Barış ve esenlik dolu diliyorum. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.